Motor sınavı iç parkur başlama noktamız. Dubaların etrafından ok işaretlerinin takip ederek devam ediyoruz. Daha sonrasında 8'e giriş yapıyoruz. 8'i tamamladıktan sonra mavi çizgiden sarı denge çizgisinin üzerinden takip ederek kırmızıda hafif yavaşlama yaparak son iki dubanın arasından soldan takip edip etrafında dönüyoruz. Engel noktamızdan geçerek yeşil hızlanma ve kırmızı ani fren noktamız.